Üf, hadi ya.
Akşam için eksikleri yazdın değil mi? Tamam değil mi?
Ha, evet hepsini yazdım ama isterseniz siz yine de bir bakın.
Tamam, tamam.
Tamam. İyi o zaman görüşürüz. Kolay gelsin.
Sana da.
Evet, şimdi tam zamanı.
Leyla, günaydın.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ ol. Nereye böyle acele acele hayırdır?
Vallahi çok hayırlı bir iş için Melek'in yanına gidiyorum. Haber bekliyor da benden.
Ne haberi ne oldu ki?
Yani henüz bir şey olduğu yok tabii de olacak inşallah. İçimde çok güzel hisler var.
Melek'le mi ilgili?
Evet ama sadece Melek'le ilgili değil tabii ki. Yani şimdi söylemek doğru olur mu bilemedim.
Ne bileyim yani belki yardımcı olabileceğim bir şeydir ondan sordum.
Ya tamam tamam dur, dayanamayacağım. Ya hani benim Kocaeli'nde bir kuzenim vardı, Yahya.
Ya.
Siz hiç denk gelmediniz. Ya lisede de bahsedip duruyordum hani. İşte o bize geldi kalmaya. <laughs> Ne ara olmuşsa da Meleği görmüş. Görür görmez de çok etkilenmiş. Yani şimdi Yahya çok romantik çocuktur. Nasıl diyeyim? Duygusal işte biraz. Ben de Melek'e bahsettim. Görüşün bir konuşun dedim. Melek de kabul etti. Ay bak lafa tuttun geç kalıyorum. Daha kıza gidip saati söylemem lazım. Sahildeki kafeydi galiba ya. Bir saat önce çıksa yetişir değil mi? Trafik olmaz herhalde ha? Neyse hadi kaçtım ben. Çaktırmıyorsun tamam mı? Bak yanlış bir şey söylersin falan. Her şey konuştuğumuz gibi ha. Sonra ben zor durumda kalırım Yahya.
Sen merak etme kızım. Senin koyun gütmüşlüğün kadar benim çoban eğitmişliğim var.
Geliyor. Kalk kalk. Hoş geldin canım. İşte bahsettiğim kuzenim Yahya. Bu da yetenekli arkadaşım Melek.
Çok memnun oldum.
Ben de. Ben müsaadenizi isteyeyim. Okula geç kalıyorum. Derse yarım saat kaldı.
E tabii tanışma faslı bittiğine göre gerisi de bizde.
Hadi öpüyorum ikinizi de. İnşallah hayırlısı olur Melekciğim.
İnşallah.
Görüşürüz.
Buyurun. Yolum bu taraflara düştü. Hani siz gelmeseniz sabah sabah bu deniz havasını almaya hiç niyetim yoktu.
Allah'ım güç ver bana. Söylemem lazım artık. Bilmeye hakkı var. Ben gideceğim, yalnız kalacak bir başına. Nasıl söyleyeceğim ben? Nasıl söyleyeceğim? Nasıl?
Leyla sizden epey bir bahsetti bana.
Öyle mi? Sağ olsun.
Çok hamarat, çok iyi bir terzi olduğunu söyledi. De sanırım biraz eksik anlatmış.
Anlayamadım.
Yani ne bileyim hani terzi deyince ben böyle daha çok hani olgun yaşlarda birini bekliyordum. Yani bu kadar güzel olduğunuzu tahmin etmemiştim.
Sizin butiğiniz varmış sanırım değil mi? Leyla bahsetmişti. Atölye açıp işleri yükseltmek istiyormuşsunuz.
Hadi Yahya, sen yaparsın bu işi. Hadi. Gel bakalım Yusuf, gel. Sevdiğin kadın kimlerle kendi gözlerinle gör. İşte bu kadar.